Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün taksici oluyoruz. Hey merhaba, ben taksici olmak istiyorum. Emin misin? Taksicilik zor görevdir. Evet taksici olmak istiyorum. Peki o zaman. O zaman. Oo, burası neresi? İnanmıyorum, beni nereye hapsettiniz? Kocaman bir ev varmış. Bakalım bu evin içinde ne var? <laughs> Aa, kapı açılmıyor. Kapı niye açılmıyor ya? İnanamıyorum. İterek mi açmam ya? Hayır, olamaz arkadaşlar. Kapıda kaldım. Bu anlaşmayı imzalaman lazım. İmzaladım. Taksimi alabilir miyim? İşte taksin. Vay arkadaşlar, inanmıyorum. Şu taksime bakayım. Vay be, şu anda var ya taksici oldum. Dur taksimden. Aa, inanmıyorum, taksi uçtu. Ya taksi nereye gitti? Ben taksiye binecektim. Olamaz, ben buradan nasıl çıkacağım? Diyor ki burada bir şey var. Tamam, çiçekleri bir sulayalım bakalım. Belki işe yarar. <laughs> Burada şifreli bir şey var arkadaşlar. Evet, hissetmiştim arkadaşlar. Şu anda çiçekleri suluyorum ve bunlar büyüyecek. <laughs> Taksiyi neden fırlattın? Ya ama kusura bakmayın yani, ben taksiye binecektim de o yüzden. <laughs> Tamam arkadaşlar, bir daha taksiden çıkmayalım yani. Şimdi ne diyor? Şuraya gitmem gerekiyor diyor. Orada yol yok. Ben oraya nasıl gideceğim? Ayda neyse, ben buradan gideyim bakayım şöyle. Şöyle işte orada bak bir taksi bekleyen varmış. Hemen taksi bekleyenlere gidelim arkadaşlar. Bakın taksimiz ne kadar güzel ya. Şimdi bunları suluyorum. Sula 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 sula. İyice sula, tamam mı? İyice uzayın. Ben sizin üstünüzden karşıya geçeceğim. Gel bakalım, gel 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 gel. Sen de uza. Sen kocaman ol, tamam mı? Kocaman ol. Aferin sana. <laughs> Şimdi bunların hemen tepesinden yukarı çıkalım. Şöyle kendimi çekiyorum. Zıpla bakalım. <laughs> İşte zıpladım. Şimdi buradan gel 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 gel. Hoppala zıpla. Hop zıpladım. Şu anda taksimizle gidiyoruz. Hadi dön bakalım. Aman dostum, burada yol yok ama <laughs> olsun, şimdilik böyle gidelim. Hey dostum, çekil oradan, çekil çekil. Bir an önce müşterileri yetiştirmem lazım. İşte geldim arkadaşlar. Taksi görevine hazırım. Merhaba, hoş geldiniz. Nereye gidecektiniz? Ben ileri gideceğim. Lütfen ileri doğru girin. Tamam tamam, navigasyon açtı zaten. Ay pardon arkadaşlar. Lütfen biraz sakin sürün. Evet haklısınız. Ben biraz yeni başladım da o yüzden yani lütfen kusuruma bakmayın, tamam, olur mu? <laughs> Şöyle gel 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 gel, hop zıpla zıpladım. Çok güzel. İşte karşıya geçtim. <laughs> Şimdi buradan da geçiyorum karşıya arkadaşlar. Hayda, ben nereye geldim? Ben buraya çıkmamam daha iyiydi ama neyse, çıkmış bulundum artık. <laughs> Şimdi şöyle çıkıyorum, kendimi çekiyorum. Şöyle zıpladım buradan da. Evet, işte kara göründü arkadaşlar. Buradan karşıya geçmeyi başardık. Vay, nereye geldik böyle? Umarım oyunu kaydeder de bir daha yanmam. Bu ne diyor böyle? Şimdi evet arkadaşlar, gidiyoruz şöyle. Aman çok dikkatli bu sefer sürelim. Şöyle dönüyoruz. Ya bu ne kadar hızlı gidiyormuş bu araba. Eyvah, bir dakika, ne oldu?
Nereye gidecektik biz ya? Geçtik mi biz orayı? Sanırım biraz geçtiniz. Nasıl yani ya? Geçmemiş olmam lazım. Dur şöyle döneyim bakayım. İnanamıyorum arkadaşlar ya, geçmemiş olmam lazım. Benim şu ileride bir yerdeydi ya. Ayda hala biniyor bu Taksim'e. Taksim'de iner misin lütfen yani? Gelmiş olmamız lazımdı. Hayır gelmedik, şu taraf görmüyor musunuz? Ay pardon. <laughs> Hemen koşun arkadaşlar, koş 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 koş. Yanlış tarafa gitmişiz biz ya, kafam karışmış. Bu tarafa gidecekmişiz. Hemen şöyle gaza basıyorum arkadaşlar. Bas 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 bas. Köprüden karşıya geçecekmişiz o yüzden yani. <laughs> Bunların hepsini toplayıp bir şey atmam lazımmış. İlginç bir şey. Hemen deneyelim. Neymiş? Bunu almam mı gerekiyor? Büyücü dostum, senden bunu almam gerekiyormuş. Bırak bunu, bırak, sakın dokunma. Büyücü dostum, bunu almam gerekiyormuş. Lütfen bana onu verir misin? Hayır, bunu sana vermem. Bu sihirli küre. Tamam, bunu benim almam lazım. Hadi bana ver dostum, bana ver. İnanamıyorum. Nasıl alacağım arkadaşlar ben bunu buradan? Dostum bunu bana vermen gerekiyor. Çabuk sihirli küreyi bana ver. Hayır vermem. Bu sihirli küreden alamazsın. Hayır arkadaşlar, ben bunu almanın bir yolunu bulmam lazım. Acaba burada bir şeyler mi saklıyorsun bakayım sen? Hı? Hı? Burada bir şeyler mi var? Hayır, sakın etrafı arama. Demek bir şeyden korkuyorsun arkadaşlar. Kesin bu küreyi almamız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle geçiyorum. Bakın ne kadar güzel bir köprüden geçiyoruz değil mi ya? Ne kadar güzel bir yer burası. Evet evet, lütfen önünüze bakın. Nasıl yani? Şöyle buradan değil mi? Şöyle gidiyorum. Şöyle gideceğim. Şöyle. Yani burası gösteriyor. Ters yön değildir umarım. Hayır hayır, sakın düşme. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Az bir zamanım kaldı. Galiba burası arkadaşlar. Şöyle tutayım. Evet burasıymış ya. Çok teşekkür ederim. Alın ücretiniz. Çok sağ olun, çok sağ olun. <laughs> Şimdi hemen arkadaşlar. İnanamıyorum. Küre çıkmıyor. Olamaz ya. Farklı bir şey olmalı arkadaşlar. Farklı bir şey olmalı. Aa, burada bir çukur var. Bu çukur nereye gidiyor acaba? İnanamıyorum. Hemen deneyelim. Ay korkuyorum biraz da ama. Oo, nereye gidiyorum ben böyle? İnanamıyorum. Ayda başka bir yere geldim. Kocaman bir çukurdan geçtim. Nerelere geldim ya? İnanamıyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel. Çok harika bir yere geldim. Burada ne yapacağız? Karşıya mı geçeceğiz? O zaman tutunayım şuna. Oo, koş bakalım dostum. Beni karşıya fırlat. Geri. İleri. Koş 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 fırla. Hop işte geldim. <laughs> Tamam işte bu kadar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutanlar varsa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Videoyu beğenirseniz böyle çok daha fazla video gelecek. Diğer işleri halletmem lazım. Hemen diğer yere gidelim şöyle. Ya ben sıkıldım bu taksicilikten ya. Öf, başka bir şey yapayım. Hey merhaba, ben de binebilir miyim arabanıza? Hayda, arabayı kullandım yanlışlıkla. İnanmıyorum, tren kaçıyor arkadaşlar. Treni yakalamam lazım. Koş koş koş. Treni yakalayacağım, treni yakalayacağım. İnanmıyorum, yılbaşı treni gidiyor. Hayır hayır hayır, sakın beni almadan gitme. Hey dostum. Olamaz ya, treni yakalayacaktım arkadaşlar. Önünü kesmem lazım. Acaba trene yetişebilir miyim? Bu şekilde giderek asla yetişemem. En iyisi şuradan önünü keselim arkadaşlar trenin. Koşun koşun koşun. Aa, ne kadar güzel bir balon.
Evet, şöyle abone olduysanız Oyunza kanalına devam ediyorum. Destekleriniz için çok sağ olun arkadaşlar. Videoyu beğenenlere çok teşekkür ederiz. Şimdi şöyle tuttum ama bu sefer nereye sulayacağım bakalım. Bence bunları sulayacağım arkadaşlar. Bakın kabaklar var burada. Kabakları çok severim. Hadi kabakları sulayalım. İşte böyle. <laughs> İşte bunları suluyorum böyle. Bol bol su vereyim ki çok büyüsünler. Çok büyüsünler, kocaman olsunlar. Hepsini böyle sulayalım. Şöyle bakın nasıl suluyorum, görüyor musunuz? <laughs> Şöyle uzayın uzayın uzayın, iyice uzayın. Aferin size. Sizin sayenizde bu duvarları aşacağım ve karşıya geçeceğim dostlarım. Kocaman bitkiler olsun, kocaman olsun. Çok güzel bir balonmuş arkadaşlar. Durun şu tepeye çıkayım da buradan belki treni görebilirim. Şöyle arabamı da koyayım. Hayır dostum, böyle durmayacaktın. Şöyle duracaktık. Ha, şöyle çekeyim arabamı. Bak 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 nasıl sürüyorum ya. İşte indim arabamdan. Bakalım bakalım. Ya gerçekten çok güzel arkadaşlar. Harika bir oyun oluyor ya. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın yani. Gerçekten böyle çok daha fazla video gelecek değil mi arkadaşlar? <laughs> Aa, bir balon var orada. İnanamıyorum, balona mı binsek acaba? Şöyle durayım bakayım burada. Hop, atladım aşağı. Uza uza. Hayır, daha da uzaman lazım. Hepsi çok daha uzamanız lazım dostum. Biraz daha uzayın. İşte böyle. İşte şu an oldu arkadaşlar. Şu anda başardım ve artık buradan karşıya geçebileceğimi düşünüyorum bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle geçelim. Kendini çek yukarı dostum. Aferin sana. Aferin sana. İşte oldu be. Hadi. Of, tamamdır. Vay, işte büyücünün bahsettiği yer burası olmalı galiba. Şöyle alttan alttan gidiyorum gizlene gizlene. Bakalım büyücünün bahsettiği yer burası mı? İnanamıyorum, çok acayip bir yere geldim ya. Çok değişik bir yermiş burası. Şöyle gidiyorum, işte yine bir sulama şeyi. Hadi bakalım balona binelim. Balona nasıl bineceğiz? Şöyle atayım kendim içine. Hop, işte oldu. Hemen şöyle tutayım buradan. Hop, tuttum böyle. Tutamıyorum. Hop, tuttum böyle. Evet, gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Woohoo! Resmen balonla uzaklara gidiyoruz. Bakın. Vay, etrafı şu anda izleyebiliyoruz. Baksanıza ne kadar yükseğe çıktık. Hey dostum, nereye gideceğiz böyle şimdi biz? Yani birazcık sağ sol yapmam lazım. Ha, işte oldu arkadaşlar. Şimdi şu tarafa gidelim. Vay be, inanamıyorum, şu karşı tarafa bile gidebiliriz. Hatta binaların üzerine bile çıkabiliriz. Hadi arkadaşlar gidelim o tarafa doğru. En iyisi ben şöyle gideceğim. Bakın bayağı uzaklaşmışız arkaya göre. Şu binanın tepesine inebilir miyiz acaba? Bence ineriz ya, neden olmasın? Sulama aracı. Şunu alalım, şu suyu, sürahiyi şöyle getiriyorum. Koş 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 dostum. Kesin burada sulanacak bir şeyler vardır. İşte buldum, işte buldum. Aşağıda arkadaşlar, aşağıda. Hayır dostum, benim de yukarı çıkmam lazım ama benim de yardım et. Olamaz ya. Önce bunu mu atsam yukarı? Şöyle şunu alayım, şu yukarı atayım. Koy bakalım şöyle. Ha. Şimdi kendim çıkayım. Sakın düşme, sakın. Ne olacak şimdi? Galiba aşağı inmem lazım arkadaşlar. İşte sulanacak yerleri buldum. İşte buralarmış. Büyüyün bakalım dostlarım, büyüyün. Sizin sayenizde çok yeri geçtim. Hemen şöyle getiriyorum. Yaklaş binaya, yaklaş yaklaş yaklaş. Şöyle iniş başlasın. İnanmıyorum. Düşeceğiz, düşeceğiz. Olamaz.
<laughs> Şöyle iniyorum arkadaşlar. Yavaştan artık inmeye başlıyorum. Artık nereye inerse ya. Nereye inerse hiçbir fikrim yok. Şöyle bakayım. Aa, havada asılı mı kaldık biz? İnanmıyorum, havada asılı kalmışız. İnmemiz lazım dostum. İndir bizi, indir bizi. İn in in, aşağı in. Şöyle yavaşça indiriyorum arkadaşlar. Olamaz dostum, olamaz. Şu binanın tepesindeki helikoptere gitmemiz lazım. Hadi dostum çabuk ol. Evet, çok iyi gidiyorsun gerçekten. Şimdi iniş gerçekleştir. İniş gerçekleştir. Hadi in in in, aşağı in. Olamaz dostum, benim gitmem lazım. Aa, buraya nasıl geldim böyle? Bir elektronik dükkanıymış. Merhaba amca, nasılsın? Televizyon bakıyorum da bu televizyon yani çok büyük ya. Benim evim kadar. Evet evet, biraz öyledir. <laughs> Şimdi bakalım başka neler varmış. Oo, ne kadar güzel buzdolabı var. Ben bunu evime alırım aslında. Ha. Çok güzelmiş. Ama biraz pahalı sanki ya. Değil mi amca? Burası çok pahalıymış. Neden burası böyle pahalı? Çünkü burası çok kaliteli ürünler satıyor. Öyle mi? Tamam, ben sonra gelirim o zaman. Neymiş, çok kaliteli ürünler satıyormuş. Yani niye pahalı diyoruz dediği lafa bak. Ben başka dükkana giderim. Bakalım bu dükkanda ne varmış. Aa, lütfen masayı bozmayın. Bir şey diyeceğim, burada oyun yeri mi? Evet, burası bir oyun stüdyosu. Hadi ya, o zaman ben de gireyim. Şöyle bakalım burada neler varmış. Vay, çok acayip bir yere geldim arkadaşlar. Aferin aferin aferin, uza uza uza, işte bu kadar. Ah, bir tane de mantar varmış. Bunlar işe yarar mı acaba? Bunlar pek işe yaramıyor arkadaşlar. Ben en iyisi bunları büyüteyim. Şöyle kocaman yapayım ki buradan çıkabileyim. Evet, çok güzel. Şimdi sıra bunda. Vay, demek ki sen biraz uzaktaymışsın. Şöyle dibine dibine su koyayım. Aferin, işte oldu. Ha, işte bu kadar arkadaşlar. Bakalım başka büyüyecek bir şey var mı? Hayır, yok. Hemen şimdi geri gitmem lazım. Koş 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 dostum. Geri gidip buradan karşıya çıkman lazım. Hadi bakalım. Şöyle zıpladım buraya. Çok güzel. Biraz hızlı olman lazım. Bak, çiçekler solabilir ve bu yüzden çıkamayabilirsin. Ayda, arka kapıymış bu ya. Çıktık dükkandan. <laughs> Aa, taksi. Merhaba taksi. Ben taksiciye çalışmıştım biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok güzel taksicilik yaptım ya. Harika taksicilik yaptım. Bence bu durakta da çalışabilirim yani. Acaba şurada iş başvurusu mu yapsam ya? Bence çok iyi olabilir yani. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence bir iş başvurusu yapayım. Merhaba, ben tekrar taksiciliğe başlamak istiyorum da. Taksici olabilir miyim? Tabii ki olabilirsiniz. Anlaşma imzalamanız lazım. Ya yok ya, bu anlaşma çok zordu. <laughs> Ben bunu imzalamayacağım. Ama bir taksinize binerim yani. Şöyle. Lütfen taksinizi geri verin. Ya hemen şuraya gidip geleceğim, merak etmeyin. <laughs> Şimdi hemen arkadaşlar şöyle gidiyorum. Oo, vay be, burada ne güzel arabalar varmış böyle. Aa, akşam oluyor. Akşam oluyor ve çok güzel olacak şimdi burası. İnanamıyorum. Burada bir tane şey vardı. Uçak. Of, inanamıyorum. Aracımı kaza yaptı. Olamaz. Şu anda frenlerim tutmuyor. Olamaz. Küt. Of ya. Nereye geldim ben böyle? Burada ne varmış? Vay be, acayip bir şey varmış. Dur bakayım şöyle.
Camdan gireyim. <laughs> Ay camdan giremiyorum arkadaşlar. Yanlış oldu. Aa motosiklet, ben motosikleti çok severim. Motosikletim çok güzel. Hadi hemen sürelim. Şöyle bir sola bir sağa bir sola bir sola. İnanamıyorum, akşam oluyor. Benim evim ne taraftaydı? Evime gitmem lazım. Akşam oluyor. Çok karanlık hava. Of çok da üşümeye başladım. Ne yapacağız böyle arkadaşlar? Hemen bir yolunu bulmam lazım. Motosikletim motosikletim beni evime götür. Acaba burada mı burada mı? Ne taraftaydı benim evim ya? Olamaz. Kırmızıda geçtik. Ceza alacağız. Aferin, şöyle kendini çek. Çok güzel be, çok güzel. Şimdi şuradan karşıya geçtim. Buradan karşıya geçtim. Buradan nasıl geçeceğim? Olamaz. Buradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Yani şu işe yarıyor mu acaba? Aha sallanıyormuş bu arkadaşlar. Tamam, çok güzel. İşte şimdi oldu ya. Gerçekten bu işi çok sevdim. Şöyle geri, ileri. Bir kez daha sallanmam lazım. Bir kez daha. Geri ileri. O, fırlat beni. Hop, inanamıyorum. Olamaz arkadaşlar, yıkıldı. Aa bu da ne böyle? Bir şey düştü havada. Bu ne ya? İnanmıyorum arkadaşlar, bu düşen şey ne böyle? Değişik bir şey düştü. Aha kardan adam. Hop. Ay kardan adamı yıktık ya. <laughs> Kardan adamı yıktık arkadaşlar ama köprünün başına gidiyoruz. Gerçekten burası çok güzele benziyor. İnanmıyorum, burası bir tren yolu. Galiba burada bir tren bekleyebilirim. Buradaki tren beni alıp götürebilir. Şöyle duralım ve trenin gelmesini bekleyelim. Ha, ay şöyle köşede durmam lazım ki tren bana çarpmasın. İşte oldu.